Merhabalar arkadaşlar. Önceki derste setup projeleriyle başlamıştık. Şimdi bir setup projesi için e, gereken eklentiyi nereden bulacağız? Nasıl bir eklenti bize gerekiyor? Onunla başlayalım. Şimdi önceki dersin sonunda söylemiştik. Bunun ayrı bir uygulama ya da eklenti olduğundan bahsetmiştik setup'ın. Visual Studio ile uyumlu çalışanlar var, çalışmayanlar var, kendi başına çalışanlar var. Ee, bu konuda setup projesi geliştirebilmek için. Ücretli olanları var, ücretsiz olanları var söylemiştik. Şimdi bu ilk olarak ücretsiz bir versiyonla başlayalım. Microsoft'un Visual Studio ile gayet güzel entegre çalışan bir e, setup eklentisi var arkadaşlar. Visual Studio'nun versiyonuna göre üzerinde yüklü gelebilir, gelmeyebilir. Ee, bizim şu anda Community Edition'da, yani öğrenci versiyonunda yüklü gelmiyor. O yüzden ayrıca bu ücretsiz eklentiyi yüklememiz gerekiyor bizim. Bunu yükleyebilmek için öncelikle uzantılardan uzantıları yönet diyelim. Şuradan setup yazalım. Online olarak bir alalım. <clears throat> Bakın burada Microsoft Visual Studio Installer Projects yazıyor. Şu an biz yüklemiş olduğumuz için tabi yeşil tik var yanında. Normalde install yazılı olurdu. Şuradaki gibi indir, indir yazardı. Biz indirmiş olduğumuz için bizde yazmıyor. Ee, siz ilk defa yükleyeceğiniz için indir diyerek inmesini sağlayacaksınız öncelikle bu Installer Projects'in. Ardından da Visual Studio'yu bir defa kapatıp açtıktan sonra yüklenmesi tamamlanacaktır. Şimdi ondan sonra e, öncelikle elimizde tabii ki bitmiş bir proje olması gerekiyor. Daha önceki derslerde yaptığımız uygulamalardan birini kullanabiliriz setup işlemi için. E, şimdi Visual Studio'ya da Microsoft'un setup eklentisi bir proje açılarak kullanılır. Yani o da bir projedir. Bir yazılım projesiymiş gibi setup projesini açarak e, setup projesini adım adım yapılandırabiliriz. Şuradan yeni proje diyerek Şurada eğer kuru doğru bir biçimde kurmuşsanız arkadaşlar, şurada arama kısmına setup yazdığınızda çıkması gerekir. Setup Project şu şekilde. Setup Project'i seçiyorum. İleri diyorum. Buna bir isim verelim. Mesela daha önce uygulamamızı seçelim, ona göre e, isim verelim. Şuradan daha önce geliştirmiş olduğumuz uygulamalar var. Örneğin ses oynatıcıyı seçelim. Şuradan ses oynatıcı M P üç yazıyor. Onu seçelim mesela. M P üç çalar olsun projenin adı. M P üç çalar setup, tabii kendisi değil, projenin setup projesi. Oluştur diyelim. Şimdi normal yazılım projesinden çok farklı olduğunu görebilirsiniz e, setup projesini. Burayı bir tanıtalım öncelikle. Şu sağ taraftaki çözüm gezgini yazılım projelerindeki gibi yine e, setup projesine dahil olan dosyaların bir listesini gösterir burada. Bir altında da özellikler, setup projesinde seçmiş olduğumuz dosya ve klasörlerin özelliklerinin yer aldığı bir penceredir. Özellikler penceresi. İngilizce ise kullandığınız Visual Studio Properties penceresi. Çözüm gezgini de yine Object Browser olarak yer alır. Eğer İngilizce ise kullandığınız e, Visual Studio. Şimdi şuraya gelelim. Burada bir şeyler var. <clears throat> Burası setup projesi haliyle dosyalarla ilgilenen bir proje türüdür. Hali hazırda e, kodlarla ilgili değildir. Şurada adım adım gösterelim. Bak ne diyor? File System on Target Machine. Yani hedef makinenin dosya sistemi diyor burasına. Çünkü biz e, setup'ı ne için hazırlıyoruz? Bir başka makineye projemizi taşıyabilmek için hazırlıyoruz. Hedef bir makineye. E, onda da tabii projemize ait dosyaları çeşitli klasörlere taşıyacağız. Oraya e, exe dosyası atacağız. Buraya veritabanı dosyası atacağız. İşte masa üstüne bir kısa yol atacağız. Programlar menüsüne bir kısa yol atacağız gibisinden projemizin hangi klasöre yerleşeceğini burada belirtiyoruz. Şimdi Application Folder'dan başlayalım. Application Folder bizim C'deki Program Files'tır arkadaşlar. C, şu program dosyaları var ya, Program Files, şunları kastediyor. Hangisine yerleşeceğini ise projemizin ayarlarından seçiyoruz. Eğer altmış dört bit bir uygulama ise e, şuna yerleşir. otuz iki bit bir uygulama ise, yani x seksen altıyı seçmişseniz buraya yerleşecektir.
Şimdi burada Application Folder'ın içerisinde yer alması gereken dosyalarınızı buna sağ tıklayarak ekleyebilirsiniz. Sağ tıklıyorum. Ekle diyelim. Bakın Application Folder içerisine bir klasör de ekleyebilirsiniz. Bir dosya da ekleyebilirsiniz. Eğer çok sayıda alt dosyanız varsa projenizde klasörler ekleyerek onun içerisine de dağıtabilirsiniz. Tek bir dosyaysa dosyada diyebilirsiniz doğrudan. Dosya diyelim. Şuradan gidelim. Bizim Projects'ten ne yapacaktık? Şu dos, şu projeyi seçecektik. Şunu seçelim. Tabi bunun yanında eğer ihtiyaç duyduğu başka bir takım dosyalar da olursa onları da seçmemiz gerekir. Mesela ses M P üç oynatıcı NAudio diye bir eklenti e, kullanmıştık. Ona ait D L L dosyasını da seçmemiz gerekebilir. Şimdi sadece şimdilik exe dosyasını seçelim. Ardından ihtiyaç duyacak mı duymayacak mı? Şuradan bağımlılıklardan bahsederken orada karar vereceğiz. <clears throat> Tabi burada seçerken bir şey fark ettik. Ee, şu dosyanın ismi ve simgesi istediğimiz gibi mi değil mi? Yani şu anda gayet e, sanki geliştirme aşamasında bir projenin ismine benzer bir ismi var. E, yine simgesi de öyle. Buradaki simgeleri değiştirmemiz gerekebilir. Eğer son dağıtım aşamasına gelmişsek eğer projemizde bu simgeyi değiştirmemiz gerekebilir. Hatta öncelikle bunu değiştirelim. Ardından buraya tekrar dönelim. Şimdi onun için o projeye gidelim. Tekrardan bir açalım o projeyi. Şuradan ses oynat M P üç. Şu projeyi bir açalım. Şuydu bizim projemiz. Çalışıyor mu? Bir bakalım, bir problem var mı? Herhangi bir sorun yok. Çalışıyor. Şimdi bir projenin egzesinin, az önce görmüş olduğunuz egzenin simgesini nasıl değiştireceğimizi gösterelim. Şu şuradaki simgeden bahsediyorum. Projeye geliyorum. Projenin özelliklerine. Bakın, uygulamanın simgesi. Şu anda varsayılan simge var. Şuradan seçelim. Yeni bir simge seçeceğim kendime. Tabii elinizde e, I C O uzantılı simge olması gerekiyor. Benim elimde var. <clears throat> Şuradan istediğimiz gibi bir simge seçebiliriz uygulamamız için. Mesela şu olsun.
Simgemizi seçtikten sonra şu an tekrar bakalım. Bakın simge değişmedi. Neden? Çünkü yeniden derlenmesi gerekiyor programımızın. Derleyelim. Bakalım tekrar. Bakın artık uygulamanın simgesi değişti. Hatta uygulamanın şu sol üst köşesindeki simgeyi de değiştirelim isterseniz. Şu varsayılan simge hala Visual Studio'nun orijinal e, simgesi duruyor burada. Şuradan ikon form seçiliyken ikonu seçelim. Buradan az önceki simgeyi bulalım. Şuydu. Bakın o simgeyi buraya yerleştirmiş oldum. Çalıştıralım, yine exe dosyası yeniden oluşsun. Tamamdır. Şimdi artık e, bir simgemiz var. Bu simgeler de olması gereken yerlere yerleşmiş oldular. Şu exe dosyasının adını da değiştirelim. M P üç çalar olarak değiştirdim. Setup projesine tekrar döndüm. Application folder'ın içerisine bu dosyayı ekliyorum. Şuradan debug'a gidelim. M P üç çalar. Şuradan dosyamızı buldum. Evet, exe dosyasını ekledim. Bakın otomatik olarak ben onu eklediğim anda yanına şu D L L dosyasını da otomatik olarak ekledi. Bunu ben yapmadım. Bunu e, setup uygulamasını oluşturan eklenti yaptı. Setup projesi tarafından yapıldı. E, tabii her zaman bu kadar şanslı olmayabilirsiniz. Bunu da belirtelim. Bazı e, özel eklentilerde setup onu eklemeyebilir. E, eklemeden eğer müşteriye götürecek olursanız uygulamanızı ya da alıcısına gö- götürecek olursanız uygulamanız çalışmayacaktır ya da sorunlu çalışacaktır. Ama şu anda şanslıyız. E, uygulamamızın ihtiyaç duyduğu eklentiyi de hemen otomatik kendisi ekledi bakın. Bunu da buraya ekledi. Sonra neye ihtiyaç duyuyorum bunu eklediğine göre? Mesela masa üstüne bir kısa yol atabilirim. Şuradan desktop'u seçtim. Şuradan sağ tıklıyorum. Yeni kısa yol oluştur dedim. Kime kısa yol oluşturacağım? Uygulamanın egzesine. Yani tıkladığım zaman çünkü çalışacak olan uygulamanın egzesidir. Ne yazsın burada? M P üç çalar yazsın. Ve e, simgesini de değiştirebiliriz bu. Çünkü şu anda şu şekilde varsayılan simgeye sahip bu ikon. Şuradan az önceki simgemizi, ama şu anda simge yok burada. Simgeyi getirelim buraya. Gidelim. Simge kütüphanemizden alalım. Şuydu.
Tamam. Artık e, bizim kısa yolumuzun da simgesi az önce seçmiş olduğumuz simge oldu. Program şuradaki menüye de, başlat menüsüne de e, bir kısa yol ekleyelim isterseniz. Ona da kısa yol oluşturayım. Kime? M P üç çalar nokta exe'ye oluşturacağız. Onun da ismi M P üç çalar olsun. Sağ tıkladım ya da şuradan da yapabiliriz. İkon menüsünden browse dedim. Az önce almıştık zaten o ikoyu. Geldi buraya. Seçtim. Tamamdır. Şimdi artık projemizde yer alması gereken dosyalar geldi. Atmak istediğim kısa yolları da yerleştirdim. Şimdi burada şu an yapmış olduğumuz şeylerin hepsi setup dosyası için bir emirdir arkadaşlar. Yani ben aslında bir emir vermiş oldum. Setup dosyasının içerisine e, bu, e, bu dosyalar gömülecek ve birisi onu kurmak istediğinde benim önceden şu anda ayarlamış olduğum yerlere kopyalanacak demektir. Yani önceden şu anda bir emir giriyorum ben aslında. Application folder'a, yani program files'a exe dosyasını, D L L dosyasını ve işte benim I C O dosyamı at diyorum şu anda. O kullanıcının masa üstüne bir kısa yol at. O kullanıcının başlat menüsüne bir kısa yol at demiş oluyorum şu anda. <clears throat> Ve ayrıca bir şey daha demiş oluyorum otomatik olarak. Sağ tarafa bakacak olursak şuradan dosyalar kısmına exe dosyasını ben ekledim. I C O dosyasını da ben ekledim. Ama şunları ben eklemedim. Ne bunlar? Bir tanesi e, o dersten hatırlayacak olursanız M P üç çalmak için bir kütüphaneydi. E, kütüphaneye ait D L L dosyasını otomatik ekledi. Setup uygulaması. Bir de nokta net Framework'ü otomatik ekledi. Çünkü exe dosyasının, şu C Sharp'ın exe dosyasının çalışabilmesi için şuna ihtiyacı var. Karşı makinede kurmaya kalktığınız anda bu programı öncelikle nokta net Framework'ün olup olmadığını kontrol edecektir. Yoksa indirecektir internetten. İçine gömmüyoruz bu arada, e, onu da belirtelim. Yoksa internetten indirecektir. Bu sayede bu exe dosyası da çalışabilecektir. Şimdi <clears throat> bu kadar mı? E, şu anda aslında bir setup e, dosyası derleyebiliriz. Bir setup dosyası oluşturabiliriz. Ama bir setup dosyası ile ilgili tüm detaylar bundan ibaret değil arkadaşlar. Çünkü az önceki kurulumları açtığımızda da gördünüz. Kendiniz de görmüşsünüzdür. Bir setup dosyasını açtığınız anda orada bir sürü yazılar yazıyor, bir sürü seçenekler yer alıyor. Ee, üzerinde de hatta yine en basitinden dil seçenekleri yer alıyor mesela. Bunların da nasıl olduğu, nasıl yapılacağı yine bu setup projesi içerisinde ayarlanıyor.
Ee, şimdi dersimize burada bir ara vereceğim arkadaşlar. Bir sonraki derste devam edeceğiz.